Arkadaşlar e, Edgar Bros'una abone olun. Siz de seviyorum, adamsınız.
Arkadaşlar, abone olup like attıysanız hemen başlayalım. Teslim olun. Bizde A K M'ler var. Sizde ise tabancalar var. Allah Allah. Siz kendiniz onlar var diye havalı mı sanıyorsunuz? Evet lan. Biz İngiltere askeriyiz. Ama Türkçe biliyoruz. Siz ise Türk askerinin tekisiniz. Sen ne diyorsun lan? He? Aa. Komutanım, iyi misiniz? <laughs> Çekilin lan. Çekilin. Yanıma su tabanca getirdi. Lan ne yapıyorsun velet? Seni ilgilendirmez. Çekil şimdi. Çekil çekil çekil. Siz kimsiniz? Niye benim komutanımı buldunuz lan? Ne? Oğlum. Oğlum sensin oğlum. Seni sonunda buldum. Heh, baba sen gerçekten o musun? Evet. Oğlum benim. Lan. Oh. Değmez. Kaskım var. Gel lan. Oğlum niye su tabanca getirdin? Bilmiyorum baba. Bunlar bana zaten çok kötü davranıyordu. İyi ki beni kurtarmışsınız. Bu o. Lan sende sadece o var. Oo, baba, baba, baba. Lan. Oğlum, ne yapıyorsun lan sen? Çocuğun babasını vurdun lan. Aa, aa, aa. Aa. Sen de gel lan. Lan, oha, hepimize sataştı bu da. Aa, aa, ne yapıyorsunuz? Aa, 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 aa. Babacığım, baba, baba. Dur, su tabancasıyla temizleyeyim. Ya yürürüz baba. Bana vurdular, bana vurdular. Dur oğlum. Bomba. Ne oluyor ya? Allah Allah, hiçbir şey. Aa, lan ne yapıyorsun? Aa. Lan ne yaptın sen? Deli. Çocuğu öldürdün. Oğlum çocuğu öldürdü lan. Ah, yardım edin. Aa, aa, lütfen yardım edin. Ah, ah, aa. Aa, yanıyorum. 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 Aa, biz de yanıyoruz. Ama sonuçta biz kazandık. Aa. Arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Bay bay.